Herkese merhaba öncelikle. Videoma hoş geldiniz. Ben Büşra. Sınava giren her öğrenciyi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Çok zor bir dönemde sınava hazırlandınız. Öncelikle bunu söyleyerek başlayayım. Ee, üniversiteler açılacak mı, açılmayacak mı hiçbir şey belli değilken tercih yapmak zorunda kaldınız. O yüzden kafanızda bir sürü soru işareti olacağını düşündüm ve birkaç kişi dahi olsa kafanızdaki soru işaretlerine faydam olacaksa çok mutlu olurum ve bunun için çekiyorum aslında bu videoyu da. Ben Konya'da Hemşirelik Fakültesi'nde üçüncü sınıf öğrencisiyim. Hemen konuya girmek istiyorum aslında. Genel başlıklar hazırladım kafamda. Ona uygun birkaç e, benim de düşündüğüm, kafama takılan, tercih zamanımda merak ettiğim sorular da var içinde. E, o yüzden onlarla başlayacağım. Öncelikle ulaşım için bahsetmek istiyorum. Konya'nın ulaşımı, Konya büyük bir yer. Zaten e, Türkiye'nin en büyük ili Konya. Ulaşım sıkıntısı var mı diye soracak olursanız eğer, hangi üniversitede okuduğunuza bağlı açıkçası. Mesela Selçuk Üniversitesi'nde okursanız eğer ve kampüs tarafındaysa yurdunuz, hiçbir sıkıntısı yok. Yani okula on dakika önceden tramvaya binip okulda olabiliyorsunuz. Yani on dakika yeterli ulaşım için. Ama maalesef Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde tramvay hattı yok. Bu yüzden otobüsle geliyorlar ya da dolmuşla geliyorlar. Bu da sıkıntı. Neden? Çünkü okulun yakınında bir devlet yurdu da yok. Devlet yurdu olmadığı için kampüs tarafında çok kişi kalıyor. Kampüs tarafı dediğim Selçuk Üniversitesi'nin olduğu kısım. Burada çok kişi kalıyor. Bunun için bir buçuk saat yolda zaman geçirdikleri oluyor. Hele kalabalıksa e, otobüsler dolu geçiyor, dolmuş almıyor vesaire. Yani çok sıkıntı oluyor. Bence bunun için kesinlikle bir çözüm önerisi getirilmesi lazım. Çünkü mesela ben sağlıkta okuyorum. Stajım saat sekizde başlıyorsa onlar altı buçukta evden çıkmaları gerekiyor. Yani bu bence büyük bir sıkıntı. Hava kararmadan evden çıkıyorlar. Biraz zorlu bir süreç oluyor. Ulaşım imkanları çok fazla. Yani Konya'nın bir ucundan diğer bir ucuna iki vasıtayla çok rahat gidebilirsiniz. Hani böyle dört beş vasıta falan yapmanıza gerek kalmıyor ama uzun sürüyor işte. O sıkıntı. Şimdi az önce dedim ya, devlet yurdunda kalmak istiyorsanız uzak diye. Ben Necmettin Erbakan Üniversitesi'nin etrafındaki özel yurtları biliyorum. Okula on dakika mesafede evet, ama bunun için her bütçeye uygun değil özel yurtlar. Ve çoğu arkadaşım da benim ilk sene özel yurtta başlayıp K Y K çıkınca hepsi K Y K'ya geçti. Bunun geçmesinin sebebi hem ücreti için hem de yemek masraflarını özel yurt karşılamıyor. Akşam yemeğini bile sen kendi paranla ödüyorsun ve bu gerçekten çok para gerektiriyor. Bir buçuk milyarı buluyor masrafı mesela. Yakın arkadaşlarımdan aldım <laughs> istihbarata göre. Bir de şu var, çoğu kişi aparta çıktı. Mesafe mi dediler, ev mi dediler? Evi daha çok önemsediler, aparta çıktı. Ama mesafeyi önemsemiyorsanız her gün bir buçuk saat gidiş, bir, yani bir buçuk abartmayayım ama bir saat yirmi dakika kesin var. Eğer Bosna tarafında kalıyorsanız. Bunun merkezi tarafında da kalabilirsiniz ki orada da kalan birilerini tanıyorum. Rahatlık yani, bir otobüste de okula gelinebiliyor.
Ama dediğim gibi bir tramvay kadar rahat değil. Direkt on dakikada gelemiyorsunuz okula. Bir de şuna dikkat etmenizi öneriyorum. Mesela okulun başlangıcında özel yurtlarda herkes sözleşme imzalıyor. Daha sonra devlet yurdunda hak kazanıyor. Sözleşmeyi yırtmak zorunda kalıyorlar falan. Özel yurtla yani kavga ediyorlar açıkçası çoğu kişi. Ama bir araştırın diyorum öncesinde. Çünkü sıkıntı çıkıyor sonradan. Geçiliyor devlet yurdunda ama yine de bir sıkıntı çıkıyor. Ev kiralayacak olanlar olabilir. Evde kalmak isteyenler olabilir. Bence ilk sene için ev tutmak biraz zor. Çünkü hani kimseye güvenemezsin. Onun için biraz arkadaş çevrenle vakit geçirmen gerekir. O yüzden yarım dönemden sonra mesela eve çıktığında bile bin liranın altında ev kirası zor yani. O yüzden üç dört arkadaşın en aşağı olması gerekir. Ya da ya da diye bir şey yok. Ev kiraları bin liranın altında çok yok. Yani hep bin liranın üzerinde veya o sınırda. O yüzden eğer çıkarsanız bana göre üç dört kişiyle beraber çıkılması gerekiyor. Çünkü az para değil yani bin lirada. üç dört kişiyle çıkarsanız bence gayet keyifli olur yani. Ben hemşirelik fakültesinde okuyorum ve benim olduğum fakülte eski hastane var. Meram Tıp Fakültesi Hastanesi'nin eski yeri benim olduğum, okuduğum yer yani. O Ay sinek geldi. O bölgede mesela şöyle bir imkan çok yok. Hani öğlen çıkayım, şurada kahve içeyim, şurada yemeğimi yiyeyim falan. Öyle yerler çok az. O konuda bence Selçuk Üniversitesi çok şanslı. Çünkü kampüste giyinme, barınma, gıda, her şey, her imkan var orada. O yüzden çok şanslılar onlar. Bizim üniversitemiz daha yeni kurulma aşamasında olduğu için yani kampüs oluşmamış daha. Bu üzücü oluyor. İlk gelenler şok oluyor ama daha kampüs oluşmamış. O yüzden Selçuk'la çok kıyaslanamaz o konuda. Mesela Selçuk Üniversitesi'nde okuyan aynı okulunun yanında kahve içersin, yemeğini yersin, alışveriş yaparsın, kıyafet alabilirsin. Öyle imkanlar da var yani. Hani A V M bile var. Küçük bir A V M'si bile var. O yüzden çok imkanı bol bir üniversite. Necmettin Erbakan Üniversitesi daha o tarz bir üniversite değil. İnşallah yakında olur. Yani ben, benim önceliğim bence yurt açılması. Çünkü gerçekten herkes çok zorlanıyor. Bosna tarafından gelenler özellikle. Öncelikle yurt açılmalı ve daha sonra bu kültürler oturmalı bence. Kampüs kültürü ol-, olmalı yani. Bir üniversite olacaksa eğer bunların hepsi yapılmalı yani. Öncelikle özellikle de hemşirelik, e, hemşirelik kazananları tebrik etmek istiyorum. Hoş geldiniz aramıza. Bu dönemde daha da ön planda olan bir mesleğimiz var. E, çok kutsal olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de severek okursunuz. Ben severek okuyorum. Eğitimine gelecek olursak kendi bölümüm için bir şeyler söylemek istiyorum. Kendi bölümümde staj imkanı çok güzel. Yani her şeyini bir kere okulun ayarlıyor senin ve zaten okulunun şey, hastanesi var. Necmettin Erbakan Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi. Eski adı Tıp Fakültesi, şimdi Necmettin Erbakan Üniversitesi'nin kendi hastanesi oldu. O yüzden staj imkanı çok iyi.
Uygulamada da mesela birinci sınıfta hatırlıyorum ben uygulama derslerinde her öğrenciye tek tek ilgi alaka gösterildi. Kesinlikle bu konuda hakkını asla yemem. Teorikte de yani çok ilgilendiler, hocalarımız da ilgilendi. Staj, staj içinde hani hastaneye saldık artık siz bir şeyler öğrenin demiyorlar asla. Bizi bölümlere ayırıyorlar ve her bölümlerin başına bir ne diyeyim stajyer, onlar da yüksek lisans yapmaya çalışan hocalar geliyor. Ee, öğretmeye çalışıyorlar, yanlışlarımızı söylüyorlar, gösteriyorlar. Yani bizi daha çok açıyorlar hastaneye. Çekinik olanları biraz hani arkadan pışpışlıyor. Ne, ne, neden ona? Daha çok destek vermeye çalışıyorlar hastanede. Hocalarımız gerçekten bir şeyler öğrenmemiz için yoğun ilgi gösterdiğini düşünüyorum ben. Eğitim kadrosunun kaliteli olduğunu düşünüyorum. Yani koronadan öncesini konuşuyorum. Ben mesela staj için çok ilgi gördük. Hocalarımızdan çok nasıl söylesem öğretmeye çalıştılar ama bu koronadan sonra staja gider miyiz, nasıl olur bilemiyorum tam onun hakkında. Ama eğitimini beğeniyorum ben. He, kendi bölümüm adına konuşuyorum. Eğitim gayet iyi. Konya'nın eğlence imkanı nasıl? Sosyal bir ortamımız olur mu Konya'ya gelsek diye çoğu kişi merak ediyordur. Yani aslında çoğu kişi derken nereden geldiğinize bağlı bu bence. Herkese sorsam bence aynı cevabı söyler. Eğer bir sahil yerinden geliyorsanız, bir İstanbul'dan geliyorsanız, bir İzmir'den geliyorsanız zorlanırsınız. Mutlaka zorlanırsınız. Etkinlik açısından biraz kısır bir şehir Konya. Bu yüzden zorlanabilirsiniz eğer çok sosyal bir insansanız. Gibi bu sosyal ortamın kısırlığını dezavantajından avantaja çevirmek istiyorsanız eğer, bunun avantajı da derslerinize daha çok vakit ayıracaksınız. Çünkü mesela okuldan çıkacaksınız. Yani arkadaşlarımla bir şunu yapayım deyip saatlerce yapabileceğiniz bir etkinlik çok yok. Bir saat yaparsınız, iki saat yaparsınız, sonra tekrar yurdunuza dönersiniz. O konuda da derslerinize dönmek zorunda kalıyorsunuz zaten. Yapacak başka bir şey yok. <laughs> Bir de şunu da söyleyeyim. Eğer okullar açılırsa eğer, Necmettin Erbakan Üniversitesi'ne gelenler için söylüyorum. Hele hele e, sağlığı seçenler için söylüyorum. Yemek bölümü, yemekhaneden kartla alıyoruz yemeklerimizi ve çok uygun fiyata. İyi de yemek yapıyorlar yani. Konya'da gezilecek yerler var mı diye çok soru gelir kesinlikle. İlk hafta zaten herkesin gittiği fix yerler vardır. Sille'dir, Ecdat Parkı'dır, Kelebekler Vadisi'dir, Japon Parkı'dır falan. O yerlere giderler. Muhtemelen siz de eğer açılırsa her yere gidersiniz. Bu saydıklarımın hepsini kesinlikle gidersiniz eğer şehir dışından geliyorsanız. Açılma konusuna gelmişken de üniversitelerin açılıp açılmayacağı artık il bazında değerlendirmelerle belirleneceği konuşuluyor. Yani il bazında değerlendiriliyorsa eğer, Konya'yı takip ediyorsanız, yani haber izliyorsanız en azından birkaç sefer gördüyseniz bile Konya Yoğun bir vaka artışı olan iller arasında. O yüzden bu dönem olmasa bile ikinci döneme kalabilir diye düşünüyorum ben. Bu dönem açılacağını pek zannetmiyorum Konya'nın. Ama hayırlısı olsun diyorum. Hani açılsın diye de zorlamam. Çünkü e, şakaya gelen bir durum değil. Yani açılmasını tabii ki isterim ama ortam bir sakinleyince daha güzel olacağını düşünüyorum. Ha bu arada mesela okuyup da çalışmak isteyenler varsa aranızdan bu konuda bence çok imkanınız var. Kesinlikle değerlendirin. Kütüphanede çalışabilirsiniz. E, kafelerde part-time olarak iş yapabilirsiniz. Eğer hani öyle bir hedefiniz de varsa ve kendi harçlığınızı kendi çıkaran birisi, biriyseniz iş imkanı çok fazla bence. Kafeler alıyor yani öğrenci alıyorlar. Anlayışlar o konuda. Bir de şunu söylemeden de geçmeyeceğim. Konya gerçekten çok temiz bir şehir. Belediyesi çok iyi çalışan bir şehir. Birçok e, sahil yerinde de olsa gittiğim şehirlerde belediyesi yani çok önem vermediğini görüyorum. Ama Konya öyle değil. Yaz, kış hep bakımlı görürsünüz. Parklarını, bahçelerini hep bakımlı görürsünüz. Çok önem verir çiçeğe ve ferah bir şehir gibi gözüküyor. Öyle iç boğucu bir şehir değil. Umarım e, birkaç tane bile olsa soru işaretlerinizi giderebilmişimdir. Eğer merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlara yazın, ben bildiğim kadarıyla size cevaplarım. Tekrar tebrik ediyorum. Üniversiteme gelenleri de hoş geldiniz diyorum. Ee, kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.